Merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin Kulaksız. Bugün sizlere bearing yani rulman komutunu anlatacağım. Komutuma tıkladım. Gördüğünüz gibi hesaplar çıkıyor. Ama ilk önce istersen böyle hesap yapabilirim. Buraya aralık yani dış çap, iç çap ve kalınlığını girebilirim. İstersem de böyle direkt seçip hesaplatabilirim. Şurayı seçiyorum şimdi. Yönünü ayarlıyorum. Bakın şimşek işaretine tıkladığım anda bana oraya uygun standartları çıkartıyor. Böyle de yapabilirdim. Buradan standart seçip de oraya göre en uygun standartları da bulabilirdim. Bekliyoruz, evet. Açılmasını bekliyoruz. Geldi, evet. Bunu buradan da seçebilirdim. Gördüğünüz gibi I S O. Tabi buradan seçiyorum şimdi. Hangisini seçtiğimin önemi yok. Evet, rulmanım geldi. Gördüğünüz gibi hareket edebiliyor. Bunu mesela offset'li de yapabilirdim. Aralıklı. Geri alıyorum. Rulmanı komutuma girdim yine. Yüzeyimi seçtim. Yaslanacak plane'i seçtim. Yönünü değiştirdim. Bakın buradaki oka tıklayarak çift tıklayınca edit yani offset mesafesi girebilirim buraya. Bakın beş milim uzaklıkta oldu. Bir daha tıkladım. on beş dedim. on beş mesafede çıkartıyor. Evet, yine standartımı seçiyorum. Çıkartıyor, hesaplıyor bana. Evet, evet arkadaşlar, çıkardı. Rulman komutumu anlattım. Bir sonraki videoda görüşmek